Onun birine kestirme derler, birine bağ deşti derler. Bağ deşti büyük olan.
Ya,
O kestirmede üzümün suyunu kollar kestirirler. Onu duraldırlar, süzerler, deşte kaynadırlar.
o kazanlar o işe yarıyor.
Hı, o işe yarıyor.
Maşallah bayağı büyük dedim.
Büyük, he, o deştin kazanı. O deşti doldurur o kök şey kestirmeye doldurdun mu? Deşti doldurur. Onu kaynattın mı da onun şeyine bir çeki derler.
Çeki.
Şey, bekmezi çekerler, ona bir çeki derler. <laughs> Kalan ne kadar çıkarsa.
Hmm. Yani onların hepsi doluyordu zamanında tabii.
Doluyor tabii. Şimdi üzüm iyi yeter şireli olursa çok çıkar bekmezi. Ama eşki kaynatırsan tabii suyu eşki oluyor, az olur bekmezi.
Peki yani o pekmezin güneşte kuruması gibi durum yok değil mi? Siz sadece kaynatın.
Yok yok, olmaz olmaz. Sade bu şey derler. Soğudurlar, cerelere doldururlar.
Cerelere.
Kışın yerler. Dama çıksan 3 tane koca cere var damda.
Öyle mi? Damda var mı?
Ha, damda.
Tamam, ben o damdakilerini de çekeyim o zaman.
Koca onları doldururduk.
Hmm.
Daha küçüklere de koyardık ama hepsini yerlerdi, hepsi tükenirdi. Çay pek bilmezlerdi.
Pekmez içerlerdi.
Pekmez içmezlerdi. <laughs> Tarhana çorbası pişirirlerdi. Onu içerlerdi. Üstüne de bir sahan pekmez koyarlardı, yerlerdi. Daha çobana daha gidenler. O pekmezi yer giderdi. Bir daha azık verin, akşama kadar giderlerdi.
Akşama kadar bütün yiyeceği o kadar.
<laughs> Akşam gelir işte ne yemek yaparsan onu yer. Gene üstüne bir sahan pekmez yerler. Ben sen diyeyim siz tak.
Hem sabah hem akşam.
He, he, yerler yerler.
Bir de şurada şey gördüm. Bir tane böyle
Cere.
şurada küçük.
Olurdu. O cevizlerden çıkarırlardı bunu.
Hmm.
Bu böyle sırtında görgödelek olurdu. Onu oradan çıkarmışlardı bunu.
Bunun içinde ne yapılıyor?
Bunun içinde her şey duvarım ben. Ceviz içi duvarım, dut duvarım, işte biber duvarım, her şey duvarım bunun içinde. Bunun taşı var.
Ha, dövmeye yarıyor.
Ne diyorum he. Taşı da orada yedi.
Bunu da kendiniz yapıyorsunuz.
Bunu kendi yapıyor, insan yapısı bu.
Çok güzel.
Kalınlıkta buldum ya onu şeyi var, onunla oyup çanak yapıyorlar.
Tahtadan. Hmm.
Tahtadan. Hı. O cinarın kütükleri olur, cinarın kalın şeyi. Ondan yapıyor, çamdan yapıyor, neden olsa yapıyorlar. Yani.
Çam sağlam olur. Çınar da güzel olur.
Cinar da sağlam olur, ceviz de sağlam olur, ceviz daha sağlam olur.
En sağlam ceviz.
Hı.
Şimdi iş yapan da kalmadı, eden de. Böyle ağaç da bulunmuyor şimdi, yok cevizlerde.
Yani şurada şey ağaçlar var ama çok onlar bir şeye yaramaz.
Yok. Bunlardan da yaparlar da tabii kütüğünden yaparlar. Böyle bu böyle cevizin sırtında böyle şey gibi olur. Onu paltayla oradan ayırırlar, çıkarırlar, içini oyarlar.
Hmm. Ceviz ağacını kesmezler yani.
Hı hı. Yavrum evvel şey mi, deş mi vardı? Şimdiki mi naylon deş nerede? Bundan oyarlar, çamaşır yuyacak çanak yaparlardı. Koca çanak yaparlar, pırtı doldururlar için.
İşte bir şekilde insanlar ihtiyaçlarını gideriyor.
Öyle ihtiyaçlarını giderlerdi işte ağacına mağacına. Yoksa deş nerede bir şey nerede?